Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Minecraft'tayız, köyümüzdeyiz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Kısaca bahsedeyim. Köyümüzde uzun zamandır bir yemek et sorunu var biliyorsunuz. Yani buğdaydan ekmekten falan besleniyoruz. Hayvanlar arkadaşlar çok yetmiyor. Bugün arkadaşlar çok güzel bir inek farm var. Otomatik onu yapacağız. Gayet güzel tatlı olacak. Et sorunu falan kalkacak. Artık bu sorunu halledelim diyorum. Daha fazla uzatmayalım. Hızlıca video geçelim. Video geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet. Şöyle oyunumuza girdik. Yaratık. Sen ne yapıyorsun lan burada? Tamam. Yatağım üstümde mi? Üstümde. Ben bir yatayım abi temizinde. Burada yatarım direkt havada. Direkt havada uyurum, hiç umurumda bile değil arkadaşlar. Yanıyor. Malzemeleri şöyle ayarladım ben önden tabi her zamanki gibi. Bu kısımlar uzun sürüyor biliyorsunuz. Şunları bir yanıma alayım hemen. Hop. Hadi bakayım. Kanat takılı mı? Takılı. Şimdi güzel bir yer ayarlayacağız ama ondan önce buğday var mı? Üstümde yok. Şuradan biraz buğday alayım. İnekleri falan bir çiftleştirmek lazım abi. İnekleri bir çiftleştirmek lazım kral. Sonra güzel bir yer bakmak lazım. Havuç da lazım bana. Bir dakika. Şurada vardı galiba havuç. Havuç var. Tamam. Domuzları da çiftleştirmek lazım arkadaşlar. Gidelim görelim. Hop. Selamünaleyküm. Kral. 29 tane mi? Size yeter mi lan 29 tane? Yeter herhalde. Sen kaçmak istiyorsun. Oha, havada çiftleştiler lan. Burası okey. Şöyle arkadaşlar koyunlara da verelim. Bunların sayısında bir artış olmuş. Güzel. Şöyle arkalarda tamam. Heh. Aa tamam lan, tam yetiyor gibi. Sende alan yok mu? Yok. Sende alan yok arkadaşlar. Havuçları verelim hemen. Ma ma. Çiftleşin lan. Çiftleşin bakayım. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Sen yalnızsın lan. Aynı benim gibi bak. Tavukları da çiftleştirelim arkadaşlar. Bunlara çok bakmadık. Bunları da biraz çoğaltalım. Çoğalın lan. Tamam. Tamam siz takılın, ben gidiyorum. Bunları da arkadaşlar güzelce çiftleştirdiğimize göre. Lan benim şeyim yıkılmış. Bak burası yıkılmış. Yer düzeltilmemiş abi yani ben. Anlamıyorum bu Ahmet'e. Ahmet'in işi bu. Ama bak bunu yapmış, yeri düzeltmemiş mesela abi. Olmaz, yanlış. Burayı düzelteceksin. Bir iş yapıyorsan abi burayı düzelteceksin. Bak şimdi nasıl küreğin var mı lan üstünde var. Tamam. Olmaz abi. Tık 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 tık. Şunu yapmaya üşenmeyeceksin abi. Buraya şimdi toprak atacağım arkadaşlar. Madem burası yıkıldı arkadaşlar, burayı düzeltin yani. Hiç sevmediğin gibi yataklar. İleriden bir yerden toprak alayım da çevreye zarar vermeyelim. Şöyle uzaklardan şuradan alabiliriz abi.
Hop. Minecraft'ı da özledim ya. Arkadaşlar ara ara girip şu altın farmından altın biriktiriyorum. Onunla bir işim var yani, haberiniz olsun. Yemiyorum sanmayın. Yeter bu kadar herhalde ya. Altın farmından altınları alıyorum. Altın bloklarıyla bir işim var çünkü. Şurayı hemen düzeltelim abi. Hop. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Oha bu yetmeyecek lan. Yeter diye aldık da bu yetmeyecek. Ben yeter sanmıştım lan. Yok yetmiyor. Senin de hiç sevmediğin gibi. Şöyle abi az daha alalım. Yetmedi o çünkü. Kürek mükemmel bir şey ya. Tamam bu sefer yeter. Bu sefer yeter. Hop. Tık. Tamam. Bu abi olay. Buranın böyle gözükmesi lazım. Üstümdekileri şunu atacağım arkadaşlar. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Buğday tohumunu da at, kemiği de at, bunu da at, bunu da at. Şimdi yer lazım bana. Farmı direkt bunun yanına mı yapsak diyeceğim de çok gereksiz olur arkadaşlar. Şu tarafa yapmamız lazım farmı. Farmı şuralarda bir yere yapmam lazım. Ha bak şuralar olur. Buralar olur evet. Bak şuraya yaparız ya. Aç bakayım şöyle. Şöyle temizleyelim. Hop. Et farmı gerçekten önemli bir şey bu arada ya harbiden. Buradan arkadaşlar sınırsız yemek yiyebileceğiz yani öyle söyleyeyim size. Tamam. Şu kısım yeterli gibi ya. Kısım yeterli gibi arkadaşlar. Şimdi farmımıza başlayalım. Pardon, build'imize başlayalım. Önce sandığı alıyoruz abi. Sonra şunları bir alalım. Önce abi şöyle iki tane sandık atıyoruz yan yana. Hop. Sonra arkasına arkadaşlar huni. 4 tane huni. Şöyle 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar buradan düz taşı alıp bunu böyle güzelce bir çeviriyoruz. Tamam. Çok güzel yapıyorum lan. Kral öne geliyorsun. 1, 2, 1, 2. Camı alıyorsun buradan. Sonra buradan bu camı böyle atıyorsun abi. Tamam. Senin de. Sonra arkadaşlar şunu alıyorsun. Şöyle. Bu şekilde bunu atıyorsun abi. Şey nerede? Fırlatıcı. Ver bak şunları da ver. Kral buraya çıktık. Fırlatıcıları üstüne alıyorsun abi. Bu çok basit bu arada arkadaşlar. Hani rahatlıkla siz de yapabilirsiniz. Bu ne oğlum?
Öyle değil. Şöyle. Heh. 4 tane fırlatıcı. 4 tane fırlatıcı koyduk da abi lavları almadık. İçine lav koyacağız bunların. Suyu da al. Bunların içine lav koyacağız. Hop. 1. Hop. 2. Hop. 3. Hop. Bu da 4. Tamam. Arkadaşlar bunu alacağız. Geleceğiz buraya. Nerede o redstone lambası? Ver bakayım. Buraya koyacağız. Arkasına gözlemci koyacağız ama şöyle olacak. Şöyle mi oluyor? Onu fırlat. Bunu koymayacağım ya. Ne olmadı? Bakayım bir nereye bakıyor bu? Tamam, bu şekilde olacak arkadaşlar. Akşam oldu lan. Sonra abi şunu alacağız. Şöyle 1, 2, tık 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 tık. Tamam. Bunu yaptık arkadaşlar. Redstone'ları ver. Şu hepsini ver ya. Her şeyi alayım, bir de yatayım ben bir dakika. Yatağım üstümde mi? Yatağım nerede? Yatağım, yatağım, yatak. Ver yatağı. Tamam, yattık uyandık abi. Şunu geri ver. Ver bakayım. Hop hop. Redstone'u koy buraya. Şöyle bir redstone. Redstone'u çektik. Düz taşı da arkadaşlar buradan böyle çekeceğiz. Şu yanlış oldu. Ver geri. Hop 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 hop. Hop. Arayı da kapatacağız. Tamam. Hunileri arkadaşlar trapdoor atmamız gerekiyor. Şöyle. Bu da okey. Abi zincir alıyoruz. Şekilde atıyoruz. Bebek inekler aşağı düşsün diye. Yine aynı şekilde 1 2 1 2. Buradan seçebilir miyim? Hop seçtim. Araya full cam. Tamam. Fırlatıcım var mı? Kaldı mı? Kaldı. Buraya bir tane fırlatıcı. Böyle değil. Bu tarafa bakacak şekilde. Heh, bu şekilde. Sonra etrafını şöyle kapamaca. Komple kapamaca. Hop. Tamam. Çok güzel olacak lan bu. Şunu al. Buna da arkadaşlar su bırakacağız. Tamam. Buna suyu bıraktık. Trapdoor'ları geri ver abi. Trapdoor'ları buraya. Tamam. Şöyle şuraya trapdoor. Senin de sen. Bu yetecek mi lan? Üstü arkadaşlar full basamakla kapatacağız da bu yetmeyecek sanki bana. Aa, yetmedi. Dur. Bunları basamağa çevireyim. Basamak nasıldı? Unuttum, bakayım şuradan hemen. Hop. Tamam. 18 tane yeter artık yani. Ha. Ha. Ho. Ver bakayım kral. Tamam. Bunlar da okey arkadaşlar. Tabi buraya çıkmamız lazım biliyorsunuz. O yüzden şöyle merdiven atıyoruz. Buraya çıkmamız lazım arkadaşlar. Etmemiz gerekiyor. O yüzden şuraya bir düğme, şuraya bir düğme. Arkadaşlar sistem bu şekilde. Şimdi inekleri bu üste götürmem gerekiyor. O yüzden topraktan mı bir şeyden bir yol yapmam lazım şuraya. Dur bakayım nasıl yapacağız. İnekleri o içeri düşürmem gerekiyor şu anda çünkü. Topraktan yaparız sanki ya. Nasıl yaparız? Şöyle olur. Şöyle. Şöyle. Tam denk getirmeye çalışıyorum.
Tamam. Böyle geliyor abi. Şunları aç. Tamam arkadaşlar, denk geliyor. Şimdi buraya inek getirmem gerekiyor benim. İneklere bakalım nasıl getireceğiz. Çok aşırı basit lan bu. Buğdayla getirebilir miyim ya? Bütün inekleri mi getirsem? Bütün inekleri iki tane bırakıp bütün inekleri getirebilirim aslında. Ama iki tane bırakmam lazım tabii. Hop. Ya selamun aleyküm şimdi bir dakika. Heyecanlanmayın, tamam mı? Önce kayışla biraz alayım. Bir tane yeter aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 yapalım. Yarım bakayım. Gel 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 gel. Oğlum kaçmayın lan. Tamam bunlar kalsın, sıkıntı yok. Onları alırım ben oradan. Zaten çıkamıyorlar. Buraya gel. Gel buraya, gel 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 gel. Dur olmadı. Oğlum hepsini bağladım yanlışlıkla ya. Git lan. Sen. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Toplan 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 toplan. Gel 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 gel. Burayı kapat. Sen de gel. Gel abicim, gel abicim, gel abicim. Beyler bedava döner var. 6 tane değil mi? 6 tane. Gel bakayım. Gel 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 gel. Şş, nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya. Gelin gidiyoruz hadi bakayım. Çok yavaş mı geliyorsunuz siz? Geliyorlar ya. Hadi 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 hadi. Görev için lazımsınız bana. Topla gel, topla gel, topla gel, topla gel. Gel abim, gel abim, güzel abim. Ayrılma abim sürüden, gel buraya. Buraya yemek yemem lazım. Bekleyin. Gel abim, gel abim, gel abim. <laughs> Tiplere bak ya. Gel lan. Gel bakayım, gel bakayım. 3 tane 1 lira, 3 tane 1 lira, 3 tane 1 lira. Hop. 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 Atla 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 atla. Sen de atla, tamam. Gel abi. Nasıl çıkaracağız bakalım. Gelin bakayım. Ben bunlara kayış bağlayacağım, dayanamıyorum ya. Çok yavaş geliyorlar. Yavru niye geliyor bende ya? İki tane de yavru geliyor. Onlar geçsin arkadaşlar ya. Gelin bakayım buraya. Suya düşmeyin. Ha yavrular şeyleri takip ediyor. Büyükleri takip ediyor. Ha böyle gidiyoruz hadi bakayım. Kopmazsınız herhalde. Hop.
Kral siz şimdi o yukarı çıkarmam lazım. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Geliyorlar abi, hiçbir sıkıntı yok. Hop hop. Şimdi buradan hepsini çıkarmam lazım. Sen niye koptun? Ben sana kopma izni verdim mi lan? Eksik mi lan bura? Değil galiba ya. 3 5 3 5 mi? Bir tane yo. 5. Bir tane kayıp. Böyle çıkarabilir miyim lan? Bir tane çıkarabildim sadece. Oo, iki tane çıkardım. Ver bakayım. Düş lan araya. Düşüyor musun oraya? Düşmüyor ki bu oraya. Kral. Ver bakayım buraya. Gel. Bunu bu araya düşürmek lazım. Bu niye düşmüyor ya? Anana ben düştüm. Oğlum ben düştüm, inek düşmedi lan. Oha, kendime tuzak yaptım. Şunları kırsam düşer burada ya. Hala mı düşmüyorsun? Gitme gel. Ha düştü. Tamam. Bunları kırsam düşermiş. O zaman arkadaşlar önce bunları düşüreceğiz. Sonra bu aradan düşmüyor değil mi bu? Ben bir çıkayım abi. O ne oğlum, inek uçtu lan. Bir tane inek uçtu abi. Gel buraya bakayım. Gel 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 gel. Lezzetli bak. Oo. Taze taze. Hmm. Peynir var ya. Gel. Atla abi aşağı. Atlar mısın aşağı? Al. Tamam. Bu da okey. Diğerleri nerede? Gel lan buraya. Gel bakayım. Gel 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 gel. Al. Seni zorla atacağız. Heh. Bu da tamam. Tamam, o kopsun, önemli değil. Bir tane daha getirsek yeter ya. Bir tanesi ölmüş lan. Arkadaşlar burada 3 oldu. Bir tane daha lazım buraya. 3 olmuş. Bir tane daha lazım. Civarda gezen inek yok mu ya? Kaçtı o kadar. Nereye kaçtı lan? Çok uzağa gitmiş olamaz. Nereye gitti lan?
Ha. Evet, ineğin biri kayıp abi. Neyse ben şuradan getireyim ya. Tamam arkadaşlar, ben burayı dörtledim. Şimdi tuzak kapısını geri atalım şuraya. Hop. Şimdi başlıyoruz çünkü. Tamam, tersten attık. Önemli değil. Şimdi bunları böyle çiftleştireceğiz abi. Bakın yavrular aşağı düşecek. Bak şimdi yavruları görüyoruz mu? Bir tane daha düşmesi lazım. Hop düştü. Bunlardan arkadaşlar iki yavru çıkıyor. Bunlar arkadaşlar büyüdükçe buradan lavı basacağız. Bunu bassam ne oluyor? Şimdi olay bu arkadaşlar. Buraya biraz daha inek dolduracağız. Çiftleşeceğiz. Yavrular aşağı düşecek. Devamlı buradan. Aa, şeylerim buraya düşmüş lan. Devamlı buradan arkadaşlar lava basıp bunları öldürüp etini metini alacağız. Olay bu. Ama buraya tabi toplu bir inek getirmek lazım. O yüzden şuraya bırakıyorum. Buraya zamanla inek getireceğiz çünkü. Ya da bunları seri seri çiftleştireceğiz. Büyüsünler bakalım. Bekleyelim abi. Biraz bekleyelim büyüsünler. Sistemi göstereyim size. Aha burada oğlum kaçak inek buradaymış lan. Seni öldüreceğim ama ya. Seni öldüreceğim. Burada iki inek kaldı mı? Buradan arkadaşlar sürekli oraya transfer yapmak lazım. Sen gel bir bakayım. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Oğlum dışarıda kalmış tipe bak ya. Gel buraya. Al verdim, tamam çiftleşin. Kaç ama şuradan. Gel buraya. Gel lan. Geç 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 geç. Tamam. Bunları burada çiftleştireceğiz abi sürekli, yapacak bir şey yok. Ne zaman büyür acaba diğeri? Bunlar ne zaman büyür acaba? Buraya aslında otomatik sistemle şey de yapabiliriz ha. Ben bunların büyümesini bekliyorum arkadaşlar. Yok, bıraktım bekliyorum. Tamam arkadaşlar büyüdüler. Olay bu. Bir dakika, bunlar büyüdü de üsttekiler hala verebiliyoruz mu bakayım? Üsttekilere buğday verebiliyor mu? Çiftleşiyorlar mı? Veremiyoruz, tamam güzel. Şimdi arkadaşlar bunlar büyüdükten sonra bunu açıyorsun. Bu şekilde ölüyorlar. Hop. Buraya bir tane biftek. Deri gelmedi lan. Derileri gelmedi olsun. Her zaman deri düşürmüyorlar arkadaşlar biliyorsunuz. Yani olay bu. Üstte inekleri biriktireceğiz abi. Çiftleştireceğiz. Yavruları aşağı düşecek. Onu otomatik de yapabiliriz bu arada. Buradan buğday fırlatır sürekli. Buradan bu şekilde etimizi kasacağız. Burası full et olunca da alırız artık. Bence çok mantıklı abi. Şunları da bırakayım hatta şuraya. Olay bu şekilde arkadaşlar. Sistem bu. Arkadaşlar ben şimdi dayanamadım. Biraz daha inek ayarladım buraya. Yani kaç tane var burada? 8 tane var sanırım. Sen bağlı değil misin lan? Bağlı. Dur çıldırmayın. Normalde videoyu bitiriyordum. Biraz daha oynadım arkadaşlar. Şöyle inekleri biraz daha ayarladım. Bunları topluca sokabilir miyim ya? Şöyle şey yapsam. Şu şeyleri kırmam lazım ama bir. Yine. Trapdoor'ları bir kırmamız lazım yine. Bunlar zaten çıkamaz. Toprağı yandan da büyütsek. Şöyle yapsak. İkili yapsak.
Sanki böyle ikili yapsak gelir gibi bunlar ya. Daha üçlü bir yapabilirim. Aa dur. Tek tek çıkarırım. Daha tek tek çıkaramam ki ya. Hepsini aynı yere bağladım. Nasıl yapacağız? Şuna şöyle. Şuna tıklayıp hepsini çıkarmam lazım. Nana avradını. Gelin bakayım. Toplu gelin lan. Gel lezzetli lezzetli buğday, lezzetli buğday. Çıtır lezzetli buğday. Hepiniz aynı anda gelirseniz çok güzel olur ya. Kaç kaç geliyor. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Toplan, toplan, toplan. Atla, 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 atla. Bir gitti. Güzel. Bir tane daha gitmesi. Ben gittim. Aa hepsi düşer lan şimdi. Düşmeyen olabilir arkadaşlar. Şuradan bir uçayım bakayım. Güzel uçmuştum lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel, topla gel. Yukarıda bir tane kalmış. Aa güzel düşmüşler lan. Gelin abi, gelin abi, gelin abi, gelin abi. Geç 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 geç. Atlar mısın içeri? Al. Hop atlasam şöyle. Hop. Yine düştük. Neyse bu şekilde geliyorlar ya. Yarın bakayım. İleri geri yapayım. Düştüler galiba. Düşmemişler. Aa bir tane düştü. İki tane düşmüş. Güzel. Şunu itelim. Aa bir tane daha düştü. Sıra sende. Gel buraya gel gel. Oğlum ne uğraştırdınız beni ya. Ha o da düştü galiba. Tamam. Etrafta hiç yok. Şimdi bunları bir çiftleştirelim bakalım. Kaç tane yavru çıkıyor abi. Çiftleşmeyen vardır burada illaki. Bu trapdoor'un çok bir önemi yok bence bu arada ya. Çiftleşmeyen vardır burada ya. Yok mu? Kaç yavru oldu ki? 4 yavru oldu. Ya 3 ya 4. 4 yavru oldu abi. Aha. Birini daha verdik. O da çiftleşecek büyük ihtimalle. Çiftleşin lan. Peki popülasyonu arttırmam lazım. Arkadaşlar şuraya bir yere inek getirip seri seri çiftleştirmek lazım. Şöyle bir yer yapacağım buraya. Burada inek çiftleştireceğim sürekli. Mantıklı lan. Çok mantıklı biliyor musun? Öyle bir yer ayarlayabilirim aslında. Hatta onun için çalışmalara başlasam mı ya? Şöyle küçük bir alan yeter. İki inek de başlayacağım. Tak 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 çiftleştire çiftleştire gideceğim. Ben arasından kaçan inek olmadı mı lan? Ha olmuş bak. Vallahi biliyorum ben bu işi ya. Kaçan öldürüyoruz abi biz burada. Biz burada kaçan öldürürüz kral. At deriyi. Aa deri gelmiş lan. Yoktu deri. Sonradan gelmiş. Siz büyüyeceksiniz de ben sizi öldüreceğim. Bunların büyümesini bekleyeceğiz biraz.
Arkadaşlar büyüyecekler, öyle öldüreceğiz yani, yapacak bir şey yok. Aha yine çiftleşiliyor. Düştü mü aşağı? Düştü galiba. O zaman şuraya şey çalışmalarına başlayayım ya. Küçük bir alan ayarlayayım hemen çitlerle. Şuradan çit mit bir şey çıkmaz mı ya? Direkt çit de çıkabilir buradan. Tüm çitleri kullandım mı lan ben oha. Çit. Şöyle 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 şöyle. Hop hop. 9 tane. Yetmez. Hop. Hop. 8 tane yeter. Kapı ne istiyor? Bir dakika, çit kapısı ne istiyor ki? Şunu at. Ha, çubukları böyle istiyor çit kapısı da. Anladım. Ben çubuğu alalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Odunu alalım. Çit kapısı. Çit kapısı arkadaşlar böyle istiyormuş. Hemen isteklerini yerine getirelim bunu. Çit kapısı da bu. Tamam. 16 tane de bu. Yeterli bence. Hemen şöyle küçük tatlı bir mekan ayarlayalım. Çit. Lan ben sana nerede tutuldum. Şurası olabilir ya. Bir alan yapmama gerek yok zaten. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bakın. Şöyle. Tık tık. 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 Yetmeyeceğim mi lan sen? Kalanı kapıyla yaparız ya. Bu alan bence gayet yeterli abi. Burada çiftleştiririz. Hemen inek ayarlayalım buraya. Siz büyüdünüz mü? Tamam, siz büyürsünüz oraya. Ben abi uzak diyarlardan inek alıp geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar, iki tane de çiftlikten aldığım gidiyorum şimdi. Kopmazsanız şöyle gidebilir miyiz beyler ya? Kopmuyorsunuz galiba. Uçuyorsun ya. Biri koptu. Hemen kop zaten hemen. Gel. Çık şuradan ya. Gel buraya bakayım. Ne yapıyorsun oğlum suda? Biri yine koptu. Çok sinir oluyorum şu olaya ya. Gel buraya. Tamam. Siz oğlum çiftleşeceksiniz lan. Seri üretim yapacağız sizde. Bak ya. Gel buraya bakayım. Benim arılar bal yapmaya devam ediyor abi. Gel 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 gel. Büyümediniz mi lan hala? Büyümemişler. Yatsak uyansak büyürler herhalde ya. Gelin bakayım buraya. Sizin abicim göreviniz burada çiftleşmek, tamam mı? Geç. Size ben buğdayı da vereyim, çiftleşin hemen.
Pıt. Ama bunların olayı bu arkadaşlar. Ben bir yatayım. Yattık. Şunların büyümesini bekleyelim. Lan ben sana size verebiliyoruz mu yine? Oo, bunlar yine çiftleşiyor. Alttakiler büyüyecek o zaman, az kaldı. Da bunları şu an öldürmeyeyim arkadaşlar. İyice bir biriksin. Oo, çok mantıklı lan. İyice bir biriksin. Toplu katliam yaparız. <laughs> Toplu katliam demeyeyim. Yemek ihtiyacımız için. Yanlış anlaşılabilir. Siz alamıyorsunuz ama tamam. Buradan çiftleştire çiftleştire götüreceğiz arkadaşlar. Yukarı atacağız. Yukarıdan çiftleştirerek aşağı bırakacağız. Burada böyle bir sistem olacak. Bence çok güzel, keyifli ve tatlı video oldu arkadaşlar. Videoyu artık burada sonlandırabilirim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.